TeknoLab kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda modem arayüzüne nasıl girilir bunu göstereceğim. Öncelikle modem arayüzüne girmeden önce internet bağlantımızın ve modem kablolarımızın doğru takılı olduğundan emin olmamız gerekiyor. Eğer modem kurulumumuz doğru ve modem bağlantılarımız doğru şekilde yapıldıysa internette kullandığımız herhangi bir tarayıcı, örneğin Google Chrome, Explorer, Edge veya Opera gibi tarayıcılara giriş yapmamız gerekiyor. Ben bu tarayıcılardan Google Chrome'u kullanacağım. Açılan Google Chrome sekmesinde web sitelerin URL'lerinin yazdığı doğrudan linklerine girdiğimiz alana 192.168.1.1 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Benim kullanmış olduğum TP-Link modemin arayüzü karşıma geldi. Bu ekranda daha önce modeminizin arayüzüne girmiş ve arayüzüne yeni bir şifre koyduysanız şifrenizi bu alana girmeniz gerekiyor. Bunu bir nevi geçiş anahtarı olarak düşünebilirsiniz. Ben daha önce bir şifre oluşturduğum için daha önce oluşturduğum şifreyi buraya yazıp oturum açacağım. Ama eğer siz daha önce hiç kullanıcı arayüzüne girmediyseniz internet sağlayıcınızdan, eğer Superonline kullanıyorsanız Superonline'ın arayüz şifrelerinden, eğer Turkcell ya da TürkNet gibi operatörleri kullanıyorsanız internet sağlayıcınızın standart şifrelerini girmeniz gerekiyor. Ben dediğim gibi özel bir şifre oluşturduğum için kendi şifremi giriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben kendi modemimin arayüzüne girmiş oldum. Burada arayüzden ağ haritası, internet, kablosuz, misafir ağ, ebeveyn kontrolü, IPTV ve TP-Link Bluetooth gibi ayarlar bulunuyor. Bu sizin modeminize göre değişiklik gösterebilir. Benim yapmış olduğum adımları takip ederek siz de kendi modeminizin arayüzüne girerek arayüz ayarlarını yapabilirsiniz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.